Üçüncü denememizde fotoğrafa göre en yüksek yer burası. Gerçekten güzel. Buraya geldik. Bir de drone silsilesi. Manzara ve burayı bir şey yok. Bu e, sanırım Yeşil Mesele e, Yüksel Hoca iki senede yaptı Bulgaristan'daki. E, yirmi dokuzuncu zirvemiz olabilir. E, hedefe son bir adım kaldı. Oh. Buraya taş dizmişler. Oh. Evet. Bir tane taş dizmişler. Ama gördüğünüz gibi bayrak rüzgara yenik düşmüş. Bilmediğimiz için bayrak getiremedik. Evet. Zirvedeyiz. Sema Kuhnever'le birlikte e, bin yüz seksen metreden başlayan yolculuğumuz şu an burada iki bin beş yüz elli altı metre. G P S'i de göstereyim. Ve saat dörtte buraya geldik. on bir buçuk kilometre diyor G P S. Toplam yürüdüğüm mesafe. Bir arkadaştan yedi buçuk kilometre olduğunu öğrenmiştim. Sanırım o kuş uçurumu yedi buçuk. Ve beş yüz seksen desek, seksen, bin üç yüz seksen bir. Ee, buraya geliyoruz. Buraya bir bayrak getirdiklerinin kutusunu koymuşlar. Ama maalesef içi böcek dolu. Evet, sinek niye bunu da buraya hücum etmiş onu da bilmiyorum. Ama içi sinek dolu. Zirve defteri yok. Ee, hatta zirve taşı olmadığını da söylemişler ama en azından zirve taşı ve bayrak direği varmış. Zirve diğer çıktığımız iki zirveden görünüyor. Kuhnever Se-, Sema da geldi. Sema saat kaç? Dört mü?
Evet, dörtte, yani dört buçuk saate zirveye geldik. İnişimiz üç saat süreceğini düşünüyoruz. Yani yedide e, aşağıda olmayı planlıyoruz. dokuzda Bursa'ya arabamız var. E, yetişmeye çalışacağız. Saatte dört kilometre hızla. Evet. Evet Sema. Bir zirvede çıkarma, böcek dolu. Çıkarma. Bir zirvede yine e, çıktın. Bir zirveye daha çıktın.
Aynen başkanım.
Düşüncelerini alabilir miyiz?
Mutluyum. Gelsin sıradaki zirveler diyorum. Pes etmediğimiz sürece zirvelere çıkabiliyoruz arkadaşlar. Aşağıda pes etmiştim neredeyse.
Pes etmek yok.
Ama gerçekten yorgunuz.
<laughs> Çıkacak çok zirvemiz var.
Yani bir haftadır yoğun bir eğitimden sonra
Evet. Spor tırmanış antrenörlük birinci kademe. Antrenörlük birinci bölüm eğitimini bitirdik. Orada da çok şükür geçtik. Şimdi zirvemizi de yaptık.
dokuza yetişebildim.
dokuza yetişmeyi hedefliyoruz.